Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza <laughs> hoş geldiniz. Bomba haberlerin ardı arkası kesilmiyor arkadaşlar. Bu seferki bomba haberimizde Cehennem Labirenti arkadaşlar. Cehennem Labirenti değişiyor. Daha doğrusu ödülleri değişiyor arkadaşlar. Çok çok daha iyi hale geliyor. Şöyle bir ufaktan bakalım. Kabam ne demiş? Biz ne anlıyoruz? Türkçesine çevireceğiz. Kendi, kendi tarzımızda, kendi uslubumuzla arkadaşlar bir Türkçe'ye çevireceğiz. Ondan sonra ver yağsın ver yağsın yapıştıracağız yani. Hadi bakalım <laughs> başlıyoruz abi. Cehennem ödüllerini güncelliyorlar arkadaşlar. Neymiş? Cehennem Labirenti yarışması. Cehennem Labirenti yarışmanın Everest içeriğinin zirvesidir. Yani şu oyunda oynayabileceğiniz şu anda var olan en zorlu içeriktir diyor. Oyundaki en zor ve en son içerik oyunudur. Ancak diyor uçuruma giren, yani cehennem labirentine giren ve hayatta kalan birçok sihirdar ödüllerinde hayal kırıklığına uğramıştır. Şimdi diyor ki bu cehennem labirentteki verdiğimiz ödüllerde oyuncular hayal kırıklığına uğramış. Abi şöyle bir bakalım mı? Bak ne vermiş? Arkadaşlar bakın burası cehennem labirentisi. Bak ben şu profil fotoğrafı en güzeli yani. <laughs> Sana kadar söyleyeyim. Nerede? Tamam burada. Şöyle bir baktığımda 20.000 artı 45.000 toplarsanız 65.000 parça 6 yıldız vermiş arkadaşlar. 3 tane S5 vermiş. Ondan sonra alfa 2'ler vermiş. T5'ler vermiş. Şu kutudakilerle beraber işte 6 yıldız özgün taşları falan filan vermiş. Şimdi diyor ki oyuncular buradan aldığı ödüllerde hayal kırıklığı yaşamışlar. Arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim. Buradan aldığımız ödüllerde aslında hayal kırıklığı yaşamadık. Fakat aldığımız ödüllerin içeriğinden, yani bu şans faktörünü saçma sapan bağlamasından dolayı hayal kırıklığı değil abi, öfke besledik. Benim gibi birçok oyuncu da kabama saydı, sövdü. Çok da haklıyız abi. Yani tabii ki sövmek güzel bir şey değil. Tabii ki küfürden bahsetmiyorum. Bu küfür komple başka bir şey. Ama sövmek, bir serzenişte bulunmakta haklıyız abi. Yani ben buradan 65.000 parça altın atmışım. Bir tane elle tutulur karakter gelmedi abi. Benim gibi birçok oyuncu var. Buradan gelmiyor. Bir tane geldi. Düzgün altızın bir tane var. O da alt Nexus'tan geldi. O da Allah'ın hikmeti, son saniye golü oldu. Yani etmediğim dua kalmadı kristal açarken. Allah kurban olduğum Rabbim orada dualarımızı kabul etti. Buradakiler de pek demek ki içten olmamışız abi. Açtığımız rezalet, rezalet Allah ama diyorsun ya öyle. Mesela bak burada 3 tane S5 var abi. Açıyorum. 2 kozmik geldi. Bir de ne gelmiştir la? Bir de mutant geldi. Bende olmayan bak o S5'i gönderen hero göndermiyorsun. Yani şurada 6 yıldız cevher uyandırma açtım random. Geldi bilim. 6. saniyeden açtım gene bilim geldi. Yani o kadar saçma ki. Bak arkadaşlar bu olasılık 6'da 1 değil mi? Bak ben size bir matematik söyleyeyim. Buradan herhangi mesela bilim sınıfının gelme ihtimali 1 bölü 6, tamam mı abi?
Ötekisinden de yine gelme ihtimali 1 bölü 6 çarparsan abi 36'da 1 ihtimalle geldi bak. Bana 36'da 1 ihtimalle buradan 6 yıldız 2 tane bilim özgünlük geldi. Devam ediyorum. S5 açıyorsun değil mi? Bana 2 tane kozmik geldi mesela. Yine 36'da 1 ya abi. Mesela başka arkadaşlara 3 tane geldiğini farz ediyorum. 36 çarpı 6 216'da 1 ihtimalle gelmesi vardı. 216'da 1, 3'ü de S5, 3, aynı S5 geldi. <laughs> 4 tane geldiğini, 4'ü de aynı geldi dersek arkadaşlar 1296'da 1 ihtimal. Neredeyse imkansız. Ama bu imkansız dediğimiz şeyler kafamda çok fazla oluyor. Çünkü saçma sapan yazılım algoritması var. Bir yazılımcı olarak söylüyorum bu konuya, yani yüzyıllarını vermiş bir günde olarak söylüyorum abi. 1296'da bir ihtimal olmaz abi. Olmaz. Bu tamamen şeref ve haysiyetle, biraz da yazılımsızlıkla ilgili diyorum arkadaşlar. Tabi bu içi dediğim gibi yani biz aslında verilen ödüllerden rahatsız değiliz. İçindeki içeriklerden, yani bu saçma algoritmadan, hatta algoritma bile diyemiyorum. Bu sistemsizlikten bir sıkıntımız var arkadaşlar. Neyse velhasıl kelam Kabam diyor ki, diyor arkadaşlar bak, birçok şey ödüllerinde hayal kırıklığına uğramıştır. Dediğim gibi yani böyle saçma bir şey yapmaması lazım. Yani sen cehennem labirentini bitiriyorsun. En azından cehennem labirentinin içindeki 6 yıldızlara yani mutlaka bir garanti iyi koyman. Mutlaka koyman lazım abi. Buraya bir affedersin de oramı buramı yırtarak gelmişim. Harcamışım 25-30 bin kredi harcamışım. Her tur içinde ortalama 7 saat ayırmışım. O toplarsan 35 saat. Bak hiç aralıksız. Tabi ben bunu 1-2 ay ayırıyorum. Ötekisi dünya kredi yatırıyor. Kimisi kredi kasmak için aylarını harcıyor. Yani sen bu ay, dünya emek, kredi, çaba her şey var. Karşında 6 tane çöp. Allah belanı versin der insanlar. Ben demem. Asla. Bizde öyle bir şey yok. Neyse sinirlendim. O alçıda <laughs> açtığım çöp altı yıldızlar gelince yani ana avrat sövmediğimize dua etsin. Edenler var da biz etmiyoruz. Yaşım büyük. Ondan genç olsam <laughs> neler kitlerdim onları. Neyse. Şu anda tam olarak nasıl olduğundan emin değiliz. Yani biz aptalız diyor. Ancak bunu ele almak için %100 keşif ödüllerini güncellemek ve sihirdarlara turnuvada büyümeleri ve ilerleme için faydalı bir şey alma şansı vermek istiyoruz. Neye benzediğine dair fazla fikrimiz olduğunda hepinize haber vereceğiz. Bak ben size neye daha benzeyeceğini söyleyeyim yani. Ben onlara yardımcı olayım. Dedim ya daha önce de. Bu adamlar bu oyunu oynamadığı için oyunun ne olduğunu bile bilmiyorlar. Kafalarını esiyor yalap şalap bir tabirle bir şeyler bize kilitliyorlar. Biz de gidiyoruz işte abi. Zaten cehennem labirentini %100 keşfetmiş olan cesur ruhlar, o ben oluyorum koçum benim. Endişelenmeyin diyor. Ödül güncellemesini alacaksınız. Bak arkadaşlar ben size söyleyeyim, tamam mı hacı, ne yapmaları lazım? Burada tek tur verdiğinde bu 20 bini kaldıracaksın, tamam mı abi? İki tane 6 yıldız Nexus koyacaksın. Ben sana söyleyeyim, o Nexus'ların içerisinde de güzel bir tane, en az bir tane, her Nexus'tan bir tane güzel çıkmak zorunda abi. Öyle olması lazım.
Sen beni oyuna mı bağlamak istiyorsun veya şikayetinden artık bıktın mı? Hani ben değil de diğer kardeşler böyle sana 7/24 giriyor ya, otoban gibi köprü yapıyor ya senin böyle üstünde. Onu yapsın istemiyorsan Nexus'lara en az bir tane güzel koyacaksın. Şunu demiyorum, her Nexus'tan Corvus çıksın, Ghost çıksın demiyorum abi. Ya atıyorum Omega'sı çıksın, Emma Frost'u çıksın. Yani böyle anlatabiliyor muyum? Hani böyle bir gideri olsun en azından. Hero'lar koyacaksın. Bak ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu yukarıya tek tur atmaya 2 tane Nexus olması lazım abi. Kaldır 20 bini abi. Kaldır 20 bini. Ya da kalsın bir tane 2 20 bin koy. Bir de Nexus kitle. 2 Nexus kitle, anlatabiliyor muyum? Bak bu olması lazım. Mesela 6 yıldız cevher uyandırma. 2 tane 3 tane olması lazım. Bu S5'in yine 2 tane koyman lazım. Çünkü insan burada kendini yırt diyorum ya. Saatlerini ayırıyorsun, günlerini ayırıyorsun. Yani madem burası diyorsun ki turnuvanın en Everest, en zirve tepesi. Oyuncular burada harap bitap oluyor, yırtıyor kendini. Değsin abi. Böyle saçma sapan ödüller diye. Bu 3 tane T5 ne lan? Ne 3 tane oldum? At 10 tane. Alfa 2 at 20 tane 10 tane. Bunun bir şey yok ki bunlarda. Zaten bir tanesini yükseltmek için 6-7 tane arkadaşlar Alfa 2 istiyor zaten. Yani bakmayın 15-20 rakamı size kulağa belki yüksek geliyor ama yani kağıt üzerinde yüksek geliyor. Abi kullanması hemen bitiyor. Ya gelelim yüzlemeye. Abi yüzlemeye 45 bin parça ver zaten çöp çıktı o da. Buraya abi en az 4 veya 5 tane Nexus. Bak kulağa dediğim gibi yüksek geliyor. Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Yani sen buraya aralıksız 35 saat kasıyorsun. Harcadığın kredi ortalama da söylüyorum. Bak 5K'dan 25-30 bin kredi gidiyor. Sadece bu da değil. Buraya girip geçmek için elinde belli başlı hero'lar olacak. Egan, Alev Adam, Doktor Doom. Bunlar olmasa bile bunlara alternatif koyuyorsun ama öyle Kamala Mamala Gambit Mambit değil abi alternatiflerde. Domino sinerjisi, ne bileyim Doktor Doom yoksa Supreme Symbiote, Alev Adam yoksa Ayva yedin zaten Void gibi. Bu sefer kredi masrafın biraz daha yukarı çıkabiliyor. Bu mesela sen random sallamasyon S5 vermişsin. Bu S5'ler kalkacak abi. Yerine Nexus S5 veya direkt senin seçebileceğin 2 tane 3 tane S5 olacak arkadaşlar. Senin seçebileceğin. Hadi iki rakam belki güzel ama senin seçebileceğin bir şey olması lazım. Kesinlikle buraya 45 bin yerine 4 tane Nexus abi. 6 yıldız Nexus. Her bir Nexus'ta mutlaka güzel bir şey. 4 tane Alfa 2 ne lan? Ben 6. sen 4. bölüm bitirdiğim zaman daha fazlasını veriyorsun bana. Özgünlük taşları bence az abi. Yani yine en az buradan bir özgünlük taşlarında genelde vermesi lazım. Ve en azından bir tane 600 artık 200 kopya atman lazım. Çünkü ödüller ya diyorum ya kulağa bunlar şişme gelebilir arkadaşlar ama değil. Yani Cehennem labirentini bitiren arkadaşlar bana mutlaka hak verecekler. Cehennem labirentini bitiriyorsun ve şunları açıyorsun, bir tane faydalı bir şey gelmiyor. Abi Allah rızası için şifa niyetine bir tane faydalı bir şey gelmiyor. Bunların benim gibi bak komple değişmesi lazım. Yani peki nasıl olacak? Erken bitiren oyuncular arkadaşlar Kabam'ın yaptığı açıklamaya göre bak gelelim abi. Gelelim buraya. Kabam'ın yaptığı açıklamaya göre arkadaşlar Şurada bitirmiş olan kişilere de değişen, güncellenen ödüller de gelecek. Benim size tavsiyem ne biliyor musunuz? İmkanınız varsa bu ödüller güncellemeden önce Cehennem Labirentine en az bir tek tur atın. Hatta imkanınız varsa %100 yapın arkadaşlar. Hem şu anda var olan bu güzel ödülleri alın. Hem de güncelleme geldiğinde bir de güncelleme ödüllerini alırsınız. Çift ödül almış olursunuz. İmkanınız varsa bu taktiği de benden size gelmiş olsun. Güncellenmiş bir yol haritası arkadaşlar. Burada çok kısaca söyleyeceğim, okumayacağım. İsterseniz ekranı durdurun, siz okuyun arkadaşlar. İşte oyuncuları memnun etmek için daha fazla güncelleme, gelişme yapacaklarmış, güzellikler yapacaklarmış. Hazır olun ama biraz zaman istiyor tarzında bir açıklaması var arkadaşlar. Dediğim gibi benim size en önemli tavsiyem Cehennem Labirenti için mutlaka erkenden en azından bir tur atın. Tabii önünüzde bir de 4 Temmuz muhabbeti var. Bu da sizi sıkıştırıyor, farkındayım. Ama bir ayar çekmeye çalışın arkadaşlar. En az bir tur atın. İmkanınız varsa da mutlaka yüzleyin ki. Şöyle bir şey, tek tur atsanız bile Cehennem Labirenti'nden 2 kere ödül alacaksınız. Ya da alma ihtimaliniz var. Eğer %100 yaparsanız 2 kere %100 alma ihtimaliniz var abi. Bu da çok güzel bir rakam eder. Ben heyecanla ve sabırsızlıkla bekliyorum. Ve o ödüller geldiği zaman inanıyorum ki çok da güzel alt yıldızlarım gelecek. Bir anda profilde 5 tane alt yıldız R3'üm olacak. En az 4 tane Vanko, belki 5 tane işte Ghost'lar, Corvus'lar, Sunspot'lar, Domino'lar, işte hepsi havada uçuşacak abi, ben ona inanıyorum. O yüzden Cehennem Labirenti çok önemli arkadaşlar. Mutlaka erkenden bitirmeye çalışın. Şöyle bir şey de olabilir. Ödülleri güzelleştirecekler ya, zorluk seviyesini de arttırabilir. Aklıma şu geliyor, bak söyleyeyim, inşallah olmaz ama daha önceki Kızıl Hulk'un olduğu labirenti de, Maestro'nun olduğu labirenti, daha öncekinde orada çeviklik karosu yoktu. Onu da siper atıp rahat rahat dövüyordunuz arkadaşlar. Ama sonra çeviklik karosu eklediler. Eğer bu Cehennem Labirentine de çeviklik karosu eklerlerse çok zorlaşır abi. İnanılmaz zorlaşır, benden size söylemesi. İnşallah bu bilgiler faydalı olmuştur. Elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.